Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ilkler üzerine konuşacağız. Neden mi? Çünkü bir şairin dediği gibi cümlenin ilk harfinin neden büyük yazıldığını bir ilki gerçekleştirdiğin gün anlarsın. Çünkü ilkler her zaman büyük yazılır. İlkler hayatımızda büyük bir yer tutar. Her bir ilk yeni bir başlangıç, yeni bir macera demektir. Düşünsenize, ilk adım, ilk bisiklet sürüşü, ilk aşk. Bunlar sadece anılar değil, aynı zamanda hayatımızı şekillendiren olaylardır. Bir ilki gerçekleştirdiğinizde o anın büyüsünü hissetmeniz kaçınılmaz. O an sıradan bir gün değil, bir dönüm noktasıdır. Hayatınızda bir kapı açılır ve ardından yepyeni bir dünya sizi beklemektedir. İşte bu yüzden ilkler her zaman büyük yazılır. Şairin sözlerine dönecek olursak, cümlenin ilk harfi derken aslında hayatın başındaki cesareti ve yeniliği vurguluyor. İlk adımı atmaktan korkmayın. Çünkü her şey bir adımla başlar ve çoğu zaman o ilk adım atıldığında ardından büyük değişimler gelir.